En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Askeri ya da sivil havacılığın geleceğini oluşturan insansız hava araçları, birçok ülke tarafından geliştirilmeye devam ediliyor. Konvansiyonel savaş uçaklarının sürdürülebilirliğinin sağlanması için artan maliyetler, ülkeleri insansız savaş uçaklarını geliştirmeye yöneltmiştir. Dünyada hali hazırda taarruz görevi icra edebilen ve seri üretimi gerçekleştirilen bir insansız savaş uçağı bulunmamaktadır. Az sayıda ülkenin gerçekleştirdiği geliştirme projeleri ise devam etmektedir. Dünyadaki gelişmelere paralel olarak Türkiye'de de bu alandaki çalışmalar hız kazanmış durumda. Önce Bayraktar Kızılelma havalandı, şimdi ise Tusaş üretimi Anka-3 gökyüzü ile buluştu. Anka 3'ün ilk uçuşu ülkede büyük bir sevinçle karşılandı. Hava araçlarının en özel tasarımlarından biri, uçan kanat yapısı TUSAŞ'ın yerli imkanlarla geliştirdiği Anka 3'te de kullanıldı. Peki bu kanat yapısını kullanarak uçmayı başaran diğer insansız savaş uçakları hangileri? Gelin hep beraber bu uçaklara bir göz atalım. Sukhoi S-70 Okhotnik B, Okhotnik B, 5. nesil Su-57 savaş uçaklarının kanat filosunda yer alması amacıyla tasarlanmıştır. Rus kaynaklarına göre Okhotnik B, 25 ton azami kalkış ağırlığına ve 4000 kilometre operasyon menziline sahiptir. Bununla birlikte 20 tonluk boş ağırlığı ile saatte 1000 km hıza ve 6000 km menzile ulaşabilmektedir. Uzunluğu 14 metre, kanat açıklığı 20 metre olan insansız savaş uçağının derin taarruz maksatlı kullanılması planlanmıştır. Okhotnik B'nin radar izinin azaltılması amacıyla düz bir motor nozulu ve gövde içi silah istasyonları kullanılmıştır. Uçak, %90 kompozit malzemeden üretilmiş ve özel bir malzeme ile kaplanmıştır. Ayrıca uçağın seri üretiminin 2024 yılında başlaması hedeflenmiştir. Northrop Grumman X-47B. ABD donanması için geliştirilen insansız savaş uçağı X-47B, ilk uçuşunu 2011 yılında gerçekleştirmiştir. İlk uçak gemisi iniş ve kalkışı 2013'te, ilk havadan yakıt ikmali ise 2015 yılında sağlanmıştır. Bu denemeler herhangi bir operatör desteği olmadan otonom olarak gerçekleştirilmiştir. Bu anlamda insansız savaş uçakları arasında tarihe geçmiştir. Boş ağırlığı 6350 kilogram ve azami kalkış ağırlığı 20.215 kilogram olan X-47B havadan yakıt ikmali yapabilmektedir. Uzunluğu 11,63 metre, kanat açıklığı 18,92 metre ve yüksekliği 3,10 metre olan uçağın menzili 4000 kilometredir. Dahili istasyonuna 2 tondan fazla silah yüklenebilmektedir. X-47B insansız savaş uçağı, düşük radar kesit alanı ve üst düzey sensörlere sahiptir. Şu ana kadar 2 adet üretilen ve kuyruksuz tasarıma sahip olan X-47B operasyonel olmasa da geleceğin savaş uçaklarının geliştirilmesi amacıyla çok önemli tecrübeler kazandırmıştır. Taranis. Taranis, adını Keltlerin gök gürültüsü tanrısından almaktadır. Taranis, ilk uçuşunu 10 Ağustos 2013 tarihinde gerçekleştirmiştir.
BAE Systems ile birlikte Rolls-Royce, General Electric ve Kinetic firmaları da projede görev yapmaktadır. Hem hava hem de kara hedeflerine karşı etkin olarak kullanılabilen Taranis, dünyanın her yerinde uydu aracılığı ile kontrol edilebilmektedir. Dahili füze istasyonu ve gelişmiş egzoz sistemi sayesinde radar izi azaltılmıştır. Uzunluğu 12,43 metre, yüksekliği 4 metre ve kanat açıklığı 10 metre olan uçak, saatte 1100 kilometre hıza sahiptir. Yaklaşık 8 tonluk azami kalkış ağırlığına sahip olan insansız savaş uçağı Taranis, kıtalar arası menzile sahiptir. Uçak, bir adet Rolls-Royce Adour turbofan motorundan güç almaktadır. Uçağın seri üretiminin 2030 yılında başlaması hedeflenmiştir. Dassault nEUROn. Fransız Dassault liderliğinde geliştirilen nEUROn projesine Yunanistan, İtalya, İspanya, İsveç ve İsviçre'de destek vermektedir. İlk uçuşunu 1 Aralık 2012 tarihinde gerçekleştiren nEUROn, hem deniz platformlarına hem de karaya iniş, kalkış yapabilmektedir. Deneysel amaçlı geliştirilen uçağın seri üretime ne zaman geçeceği henüz belirsiz. nEUROn insansız savaş uçağının, Avrupa'nın 6. nesil savaş uçağı geliştirme programı kapsamında işbirliği içinde kullanılması planlanıyor. Boing Phantom Ray. Phantom Ray, Boeing tarafından şirket öz kaynakları kullanılarak geliştirilen bir insansız savaş uçağıdır. İlk uçuşu 2011 yılının Nisan ayında gerçekleştirilmiştir. İstihbarat, keşif, gözetleme ve saldırı gibi standart görevlerin yanı sıra otonom havada yakıt ikmali özelliği de bulunmaktadır. Uçak, ilk uçuşunu gerçekleştireceği yere NASA'ya ait Shuttle Carrier uçağı ile taşınmıştır. Bunun sebebi, ilk uçuş yerinin NASA'ya ait Dryden Uçuş Araştırma Merkezi olarak tanımlanması fakat sonra Edwards Hava Üssü olarak değiştirilmesidir. Phantom Ray, 11 metre uzunluğa, 15 metre kanat açıklığına ve 16.556 kilogram azami kalkış ağırlığına sahiptir. 12.000 metre irtifaya çıkabilen uçak 998 kilometre hıza ulaşabilmektedir. CH-7. Çin'in CH-7 insansız savaş uçağı Zhuhai Air Show'da en çok dikkat çeken teknolojilerin başında geldi. CH-7, 10 metre uzunluğa ve 22 metre kanat açıklığına sahiptir. CH-7, 13 kilometre irtifada görev yapabilmekte ve 15 saat havada kalabilmektedir. X-47B'ye benzerliği ile dikkat çeken CH-7 1920 km hıza ulaşabilmektedir.